Sizlerle arkadaşlar e, tek blo e, harita uçan uçan blo kalmakta devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya ev yapacaktık. Hemencik yapalım. Ama önce birazcık taş kıralım. Taşlarla bir şeyler yapacağız çünkü. Evet, biraz taş kıralım kadar dört beş. Hı. Arkadaşlar bir mod sayesinde böyle gözüküyor. Ne kadar taş sayılar böyle farklı gözüküyor arkadaşlar. Evet, ben de bilmiyorum. Düzelttik, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, direkt gelin arkadaşlar. Şimdi çubuk düşmüş ağaçtan, sudan, yapraklardan, yani yapraklardan. Ve düzelttik, geldim arkadaşlar. Güzel olmuş. Böyleydi. Çubuklarımızı koyalım. dört tane çubuğumuz var. Güzel. Kazmamız var, tamam. Taş, taşlar orada. Al, on bir tane oldu güzelce. Şimdi bunları koy koy. Koy şunları. Şimdi arkadaşlar on altı tane taşımız var. Şimdi on altı tane taş var. Fırına gidiyoruz. Fırına gidiyoruz. on bir tane, on bir tane altı tane çıkartıyoruz. altı tanesini pişiriyoruz. Bekleyeceğiz pişmesini. Yanlışlıkla lazım. Esanın gitmene kadar. Çünkü ben esan gitmesin diye bir şey yaptım. Evet, koruma yaptım yani arkadaşlar. Şimdi bize toprak lazım. Abi Mozart. Burada toprak yok. Şu taşlar pişsin. Hmm. Acaba nereden bakalım? E ben şu taşları kullanayım. Ne yapacağım artık? Arkadaşlar taşları kullanmak zorunda kalacağız. Buraya biz ev yapacaktık. Hemencik yapalım. Şimdi altını yapıyoruz. Yerine. Şu kadarcık yeter bence yani. Bence de yeter. Evin tarzını yapacağız ve bundan yapacağız arkadaşlar. Buradan biraz da taş kıralım. Kır. Yandı ya. Hızlamamız lazım. Alırken. Bence sekiz yeterli. Piyasada var bir tane. Hı. on.
Eğiliyoruz. Tamam arkadaşlar, bu kadarlık ev yapacağız. Ama önce suları birazcık kapatmamız lazım. Bak yanlış yere koyduk. Arkadaşlar yani aslında en en fontalı var arkadaşlar var arkadaşlar. Nedenim ben de var bilmiyorum ama gözler bulursak eğer azaylık yaparız artık. Onu ikinci, birinci bölümde fark etmiştim. Onu da izleyebilirsiniz tabii ki de. Hı. Şimdi evin e, önü bunlardan olacak. Şunlardan yani. Köşeleri böyle olacak. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi üç blokluk olacak. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Tamam. Taşlar pişti. Tekrardan pişiriyoruz. Biraz daha taş kıralım. Şunu da kıralım böyle. Taşları kıralım azıcık arkadaşlar. Bu devam edeceğim arkadaşlar. Bu oyun, bu videonun devamı için arkadaşlar tam ee, o on yedi on yedi like attığınız an bunun devamı gelecektir arkadaşlar. Evet, biraz daha taş toplayalım, yetmedi. Hı. Taş bulmak biraz zor, kırmak arkadaşlar. Çünkü taşları ben kaydetmiştim, videosunu çekmiştim arkadaşlar. Siz de o videoyu izle, izleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi kay-, kaydedebilirsiniz yani. Kaybedebilirsiniz tuşlar hepsini. Yine yandı. Gel şuraya. Heh. Timer kazması lazım arkadaşlar. Tam dibine girdiğimiz an oluyormuş. Ben de iyi oldu. Bence on bir tane yeter.
Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradan böyle blokların hepsini koyalım, hepsini koyalım. Heh, tam yetti. Bu sefer tam yetti arkadaşlar, güzel. Burada bir tane tek canlı, tek, tek cam yerimi olacak. Şuradan da böyle kapı yapacağız. Evet. Eğiliyoruz. Hı. Şunları da koyduk. Fırından bunları hepsini alıyoruz. Şunları da alıyoruz. Eğiliyoruz arkadaşlar. Ben bir şey yapıp ben ay dur geliyorum. Heh. Arkadaşlar ben bir şey bir şey yapıp hemen yani kadar gelelim arkadaşlar. Şimdi bir şey yaptım. Düzelttim bir şeyler yani. Burası kapı olacak. Evimiz böyle şimdilik. Ee, ondan sonra çatı yapacağız. Öldük maalesef. Olabilir, biraz korumaklı yapmam lazım. Sert. Yani oldu bu. Şimdi şuradan papa sandığa girelim. Sandıkta sadece tahta var bir tane, o kadar. O da daha da alayım. Lazım olur. Evet, başka bir şeyimiz var mı? Yok. Hmm. Su ağacı hala büyümemiş. Heh. Su ağacı alıp başka yere ekelim. Nereye eksek? Bak şurası olur, güzel olur. Bak burası güzeldir. Tamam. Şuraları kapatmak için bir şey yapmamız lazım. Şöyle kapatsak yeter ancak. Böyle mi kapatsak? Ve o sırada hiç hiç kimse düşmez yani. Ama taş geliyor mu bakalım biz. Geliyor. Az kalsın düş ölecektik. Yani boğuluk ölecektik. Lav kapanmamış. Bir şey mu yani? Tamamdır, okey. on birden taş yaptık. Şimdi eğiliyoruz.
Adayı birazcık büyütecek. Büyüteceğiz tabii. Büyütelim biraz adayı. Taşı aldık, tamam. Şimdi evin yanı böyle, tamamdır, okey. Eğiliyoruz. Burası ne tahta olacak. Bir tahta biraz daha yazdım. Ama ağaç büyümedi ki. Ne yapacağım hiç fikrim yok. Şöyle koyacağım. Biraz daha taş kalmış. Evet. Şimdi şöyle yaptık da tek buraya yetti taş. O zaman sonrasında taş yapmak zorundayız. Arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tahta bulunca belki düzeltir sonra. İkili yapalım şunları. Hı. Şöyle olsun. Öbürünü de aynısını yapalım. Eğilelim. Bir tane de şu olsun. Tamam, böyle yapsın yaptık. Arkasını kapatmak için biraz da taş poklayalım arkadaşlar. Arkadaşlar taşlar biraz pokluk, hemencik geliyorum. Yani kadar geliyor kadar yirmi dört tane taş pokladık, yirmi dört tanecik. Şimdi bunları böyle kapatalım. Şöyle kapatalım. Şuradan ikili ikili kapatalım. Böyle güzel oldu. Hı.
Şimdi şöyle üç yerde koyalım. Daha yağmuru kapatmam lazım. E, biraz yağsın, su ağaç büyüsün bari. Çünkü yağmuru kapatmam lazım. Neden? Onu da söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar e, ben yağmur yağarken oyun don, donuyor bazen dedi. Neden ben de bilmiyorum. Şimdilik ev tamam. Üstünü de kapatacağız, okey. Su ağaçta artık büyüsün yeter. Üstünü kapatmak için biraz daha taş toplayalım. İkinci, ikinci bölümdeyiz. Gösteriyor, suda yazıyor arkadaşlar. Su yazdığı gibi görüyorsunuz. İkinci gündeyiz yazıyor. Zaten. on altı tane taş herhalde yeter. Hadi inşallah. Ee, bize bir tane merdiven yapalım. İki kat yapalım bu evi bence yapalım. Önce su yapma masasına girelim. Hı. Merdiven yapmayı neden biliyoruz. Bilmeyenler için neden öğrenecekler. Gösteriyorum. Hı. Dört tane aldık yeter bence dört tane. Bence yeter. Tam yetti arkadaşlar. Üç tane olsa yetermiş zaten ancak. Eğiliyoruz. Yanlış koyduk. Su hala ağaç büyümedi, yeter lan. Bu nedir? Yine yanlışlıkla koyduk. Kapatalım. Heh. Böyle yedirek arkadaşlar. Şimdi duvara da yapacağız. Tamamdır, güzelce şekilde kapattık. Su ağaç hala büyümedi. Bu nedir ya? Bitmek, bitme, bilmemek için bir şey yapıyorlar değil mi? Şöyle koyalım. Lan bir sürü yapmamız lazım. Ha, bir sürü taş yapıp hemen geleyim arkadaşlar. Yani kadar direkt arkadaşlar geldim. Şimdi fırından bakayım pişmişler. Ee, böyle pişmiş, ne yapalım artık.
Tahta olmadığı için böyle yapacağız. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şöyle. Bence de yetecek artık yani. Tabi ısrarla. Evet ya. Ama olsun böyle değil. üç tane koyduk. üç taneden koyduk. Böyle olacak, tamam. Birazdan taş pokluk hemen. Yani ya da gelin gelene kadar. Şimdi gidelim su taşlarımızı koyalım. kırk tane pokladık. Hı. Şimdi gelelim buraya. Kapatalım şöyle. Şu yağmur bir durmadı. Ağaç büyümedi gitti ya kaza ya. Büyüsün diye kapatmıyorum yağmuru. Yanlış koyduk. Hı. Hı. Böyle olsun. Böyle olsun, güzel. Ha, ikinci katı da yaptık. T tavan kaldı o kadar arkadaşlar. Şimdi su ağaç hala büyümedi. On geldi ya. Tamam kadar ben yağmur durur kasaba hemen geliyorum. Yani kadar yağmur yağdığından sonra ağaç büyümüş. Ben kemik tozuna hiç büyütmedim gerçekten arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim yani. Bir baktım büyümüş. Allah çarpsın, yalan söylemiyorum. Çarpasın dur. Şimdi arkadaşlar su tavanını kapatalım. Su tavanını iyice kapatalım. Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, üçüncü kat çıkalım mı çıkmayalım mı diye yorumlara yaz, isteyen yazabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi bu ağacı kıralım hadi bakalım.
Evet, şunu kıralım. Sonunda bir büyüdü yeter ya sonunda. Neymiş bu dert çektim senden ya? Nedir ya? İki tane çıktı. Tekrardan ekiyoruz buraya. Ondan sonra nereye ekecek? Bir tane daha. Heh, şuraya bir tane ekelim. Ekelim arkadaşlar. İkinci katımız da var. Güzelce. Şunu kapatalım şurasını. Kapattık. Allah iki kat yaptık. Evimizi yaptık. Güzeldi. Ya videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam için on yedi like. Arkadaşlar üçüncü devam üçüncü bölüme getireceğiz bak. Şöyle bir bakalım, üçüncü. üçüncü güne geçtik. Arkadaşlar üçüncü gün görüşürüz. Like atın, abone olmayı unutmayın. Bay bay.